İntihar olarak değerlendirilmişti, eşini öldürdüğünü itiraf etti. Geçen yıl 20 Haziran günü Gökhan Altay'ın Eskişehir'in Odunpazarı ilçesine bağlı Erenköy Mahallesi Denk Sokak'taki evinde cesedi bulundu. İlk değerlendirmelere göre intihar ettiği ileri sürülen Altay'ın ölümü olay yeri inceleme ekipleri tarafından şüpheli ölüm olarak belirlendi. Bunun üzerine Eskişehir Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro tarafından olayın aydınlatılması için özel ekip kuruldu. Özel ekip tarafından 11 ay boyunca yürütülen çalışmalar sonucunda Gökhan Altay'ın ölümüyle ilgisi bulunduğu tespit edilen maktulün eşinin de aralarında bulunduğu 3'ü kadın 7 şüpheli Eskişehir, Ankara, Hatay ve Aksaray illerinde düzenlenen eş zamanlı operasyonla yakalandı. Gözaltına alınan şüpheliler Esra Altay ve 6 kişi emniyetteki sorgularının ardından adliyeye sevk edildi. Şüphelilerden maktulün eşi Esra Altay'ın emniyetteki sorgusunda maktul Gökhan Altay'ı öldürdüğünü itiraf ettiği öğrenildi.